Kese yaparsan hep yapışıyor onlar suyla. Hı hı. Bizim orada çok yapıyorlar.
Yem bezelyesi yaklaşık 2-3 yıldan beri Sakarya'da bunu denedik. 2-3 yıl önce başladık. Kendi çiftliğimde ben ilk denedim. Ondan sonra tabii üyelerimize de tavsiye ettik ve bu sene de 1000 hektardan fazla yem bezelyesi ektirdik üyelerimize. Yem bezelyesinin özelliği şöyle, süt inekçiliğinde çok iyi faydası olan bir bitki. Bizim süt inekçiliğinde mısır silajı kullandığımız için enerjiyi mısır silajından karşılayabiliyoruz. Ama protein açığımız oluyor. Protein açığını da genelde sanayi yemleriyle karşılamak zorundasınız. Ama biz buna alternatif, sanayi yemi pahalı olduğu için, yani bu maliyetleri düşürmek için de yem bezelyesini denedik. Bunun da nedir? Proteini yüksek olduğu için süt inekçiliğinde iyi verim sağlamakta. Bugün de işte kendi ektiğimiz yerleri burada silajını, bunları biçtik 2 gün önce. 2 gün sendirdikten sonra silaj makinesiyle şu anda silajını yapıyoruz. Biraz sonra da paketleme yapacağız. Paketlemeyi yaptıktan sonra depolayacağız. İşte bunun olgunlaşma süresi var. 1 ay 40 gün gibi. 40 gün sonra da tabii bu mısır silajının bittiği zamanlarda da şeye çok faydası oluyor. Mısır silajı bitiyor. Bundan başlıyoruz vermeye. O yüzden dolayı da süt inekçiliğinde iyi bir katkısı var.
Bak yukarı doğru biz oradan. Evet. Fotoğrafta çıkmaz onlar da. Yüzör pis. Hayır.